Selam büyük bücürler, gençler. Sağlıklı günler diliyorum. Hiç video çekeceğim aklıma gelmezdi ama olsun, bugünlere de kaldık diyerekten başlayalım. Analitik geometriye girmiştik biz zaten iki sınıfımızda da. Analitik geometriden devam edeceğiz. Bugün doğrunun eğimini anlatacağım. Öyle devam edeceğiz. Ters koymuşuz, hemen çevirelim. Doğrunun eğimi diyelim. İlk önce eğim ne onu hatırlayalım. Bu eğim konusu önemli. Türevde de karşına çıkacak zaten. Ufak böyle trigonometri anlatırken bahsetmiştik zaten. Şimdi tekrardan bir başlayalım. Eğim demek ne demek? Eğim herhangi bir doğrunun x açısıyla OX ekseniyle pozitif yönlü yaptığı açının değerine ya da açının tanjantına eğim diyorum ben. Tekrar edelim. Bir doğrunun OX ekseniyle pozitif yönlü yaptığı açının tanjantına ben eğim diyorum. Eğim açısı 90 dereceden küçükse pozitiftir, 90 dereceden büyükse negatiftir. Ha, bunu doğrularda şöyle göstereceğiz size. Benim iki tane doğrum var diyelim. Birisi bu tarafa baksın, birisi bu tarafa baksın. Eğer doğrunun yönü birinci bölgeye bakıyorsa burada eğim pozitiftir. Eğer doğrunun yukarıdaki yönü ikinci bölgeye bakıyorsa burada eğim negatiftir. Buna dikkat edelim. İki noktası bilinen doğrunun eğimi. Hemen çizelim. Hocam iki tane nokta var. Aldım ben burayı. Şurası. Şurası y2 eksi y1 değil mi? Burası da x2 eksi x1 değil mi? Eğim aslında yükseklik bölü yatay yoldur. Bu hani bilinen bir tanım diyelim. Hani ortaokuldan beri böyle hani yükseklik bölü yatay yolu olan uzaklığıdır. Ya da y'nin x'e bölümüdür. Zaten keza tanjant da nedir? Bir dik üçgende karşı kenar bölü komşu kenardır. Hocam o zaman burada eğim açım ne? Alfa. Yöndeş açılar olduğu için aynı. O zaman benim eğimim tanjant alfa eşittir. Tanjant alfa karşı bölü komşudur. Yani y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'dir. Bu neye eşit olacak? Hocam tanjant alfa eşit olacak. Hocam iki noktası belli olan bir doğrunun eğimini bulurken y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 veya y1 eksi y2 bölü x1 eksi x2 bana tanjant alfayı yani eğimi verecektir. Buraya dikkat edelim. Var mı soru işareti gençler? Dediğim gibi iki noktası belliyse eğer doğrunun y'ler farkı bölü x'ler farkı bana eğimi vermiş olacaktır. Buna dikkat ediyoruz. Evet. Geldik burada. Şimdi ben eğime ne demiştim? Eğim tanjant alfaydı ve herhangi bir doğrunun OX ekseniyle pozitif yönlü yaptığı açıdır. O zaman D2'nin pozitif yönlü yaptığı açıya bakalım. Burası hocam buradan ne gelecek? Ha, şurayı gördün mü?
Hocam burası nedir? Burası 105 derece değil midir? Burası doğru çünkü. 105, 30. 30, 30, 30, 30 ne ya? Burası 105, burası 30. Her zamanki gibi aynı kaldığım yerden devam ediyorum. <laughs> Burası 105, burası 130. Hocam iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir. O zaman burası nedir? 135 derecedir. O zaman MD2'nin eğimi ne geldi? Tanjant 135'e. Hocam bu neye eşittir? Tanjant ikinci bölgede eksidir. Tanjant 180'e tamamlayalım. Trigonometriden biliyoruz. Açı değerleri birbirini 180'e tamamlıyorsa eşittir. Bu eksi tanjant 45'e eşittir. Yani MD2'nin eğimi tanjant 45 1'e eşittir. Eksi tanjant 45 eksi 1'dir. Bana çarpımı istedi. Hemen buraya bakalım. D1 MD1'in x açısı OX ekseniyle pozitif yönlü yaptığı açı değerim 30. O zaman buradaki tanjant 30 değerine eşittir. Tanjant 30 değeri nedir? Hocam 1 bölü kök 3. Hatırlamadık mı? Çizelim hemen şuraya bir dik üçgen. Burası 30, burası 60. 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı kök 3. 90'ın karşısı 30'un 2 katıdır 2. Tanjant 30'u istedim. Karşı bölü komşu. Buradan da 1 bölü kök 3 geldi. Hocam çarpmamı istiyor. M1 çarpı M2 diyelim. 1 bölü kök 3 çarpı eksi 1. Eksi 1 bölü kök 3 gelecektir. Var mı soru işareti? Evet, tekrar edelim. Eğim demek bir doğrunun x, OX ekseniyle pozitif yönlü yaptığı açı eşittir. O zaman da MD2 tanjant 135'e tanjant 135'e eksi tanjant 45 eşittir. MD2'nin eğimi eksi 1'dir. MD1'in eğimine bakalım. MD1'in OX ekseniyle pozitif yönlü yaptığı açı 30 derecedir. O zaman eğimim tanjant 30 eşittir. Tanjant 30 1 bölü kök 3'tür. Çarpmam istiyor. Çarptık. Hadi eğim. Kaba tabirce eğim neydi? Yükseklik bölü yatay yoldu. Yüksekliğin 3, yatay yolun 5. Eğimin nedir? 3 bölü 5. Yalnız dikkat. Yön önemli. Bunun x açısı da pozitif yönlü yaptığı açı geniş açı. O yüzden negatiftir. Ha hocam geniş açı mı? Dar açı mı, ben bunu anlayamıyorum diyorsan ne demiştim? Eğer doğrunun yukarıdaki yönü ikinci bölgeye bakıyorsa senin eğimin negatiftir. Eğer birinci bölgeye bakıyorsa senin eğimin pozitiftir. Buna çok dikkat ediyorsun. Yükseklik bölü yatay yol 2 bölü eksi 1. Eksi 1'i almıyorum. Zaten pozitif. İşaret benim için önemli değil. İşareti sadece verilen doğrunun yukarıdaki yönü belli ediyor. Eğer ikinci bölgede ise eksidir. Eğer birinci bölgede ise artıdır. Buradan ne gelecek? 2'dir bunun eğimi. Hocam yüksekliğim 2, yatay yolum 6, 2 bölü 6. X'in birinci bölgesine bakıyor ya da pozitif tarafına bakıyor. Artıdır.
2 bölü 6'dan ne geldi? 1 bölü 3 geldi. Yükseklik bölü yatay yol 2 bölü 3. Hocam ikinci bölgeye bakıyor ya da yukarıdaki yönü x'in eksi tarafına bakıyor. Eksidir. Eksi 2 bölü 3'tür. Gençler, y eksenine paralel doğruların eğimleri tanımsızdır. Y eksenine paralel demek ne demek? Bu y, bu x. Yani x eşittir a, x eşittir 5, x eşittir 7, x eşittir üçgen gibi. Üçgen demeyeyim, a diyelim. A zaten dedik, b diyelim. X eşittir b gibi doğruların eğimleri nedir? Tanımsızdır. Çünkü tanjant 90 tanımsızdır. Bu da bu yüzdendir. Çünkü x yönün x, o x ekseniyle pozitif yönlü yaptığı açı 90 derecedir. Tanjant 90 tanımsız olduğu için burada y eksenine paralel olan doğruların eğimleri tanımsızdır derim. X'e paralel doğrular. Şimdi x'e paralel doğrularda nedir x'e paralel doğrular? Şunlar. X'e yaptığı açı 0 değil mi? Tanjant 0 ne eşittir? 0 eşittir. X'e paralel doğruların eğimleri nedir? 0'dır. Buna dikkat ediyorum. Şimdi eğer x eşittir a gibi bir doğru verdiysem, x eşittir a gibi doğrular neye paraleldi? Y'ye paraleldi. Y'ye paralelse eğimlerim nedir? Eğimim tanımsızdı. Hocam y eşittir b gibi doğrular diyelim. Y eşittir b gibi doğrular da x'e paraleldir. X'e paralel doğruların da eğimleri nedir? Sıfıra eşittir. Bunu aklımızdan çıkarmıyoruz. Şimdi soruda bizden ne istemiş? Demiş ki analitik düzlemde A 2 K, K kare artı 1, B de eksi 7 2K noktalarından geçen doğru OX eksenine paralel olduğuna göre. Şimdi OX eksenine paralelmiş. OX eksenine paralelse bu nasıl doğrudur? Y eşittir B gibi doğrudur. X'e paralel doğruların eğimleri nedir? Sıfırdır. Hocam iki noktası belli. İki noktası belli olan doğruların eğimini nasıl buluyorum? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Noktam ne? 2y k kare artı 1. B'si de ne? Eksi 7y 2k. Hocam y'ler farkı bölü x'ler farkı 2k k kare artı 1. 2k eksi k kare eksi 1. Eksiyi dağıtırsam eksi gelecek. Bölü x'ler farkı eksi 7 eksi 2 geldi. Eşittir ne olmalı? 0 geldi. Bir rasyonel sayılarda cevap 0'da zaten payda beni ilgilendirmiyor. Pay 0'dır. Yukarıyı 0'a eşitlerim. O zaman 2k eksi k kare eksi 1 eşittir 0'dır. Eksiyle çarpalım, pozitif bir denklemle uğraşalım. Eksiyle çarparsam her tarafı k kare eksi 2k artı 1 eşittir 0. Bu da parantez kare açılımından ne gelecek? K eksi 1'in karesi eşittir 0. K eşittir nedir burada? Yani k karesi eğer 0 ise k eksi 1 sıfırdır. O zaman k ne geldi? K 0, k 1 geldi. Gelmiş oldu. Var mı soru işareti?
Mehmet, senin için renkli kağıtlara yazdım. Haberin olsun bücür. Hepsi mavi. <laughs> Evet. Evet, devam et. Evet, niye ben çok evet diyorum anlamadım. Gerildim böyle. İç. Neyse, devam ediyoruz. Konuşmuyoruz değil mi? Herkes ekranın başında değil mi? Tamam, kaldığımız yerden devam edebiliriz o zaman. Analitik düzlemde 1, 3, A 1, 3, B eksi 2 A noktalarından geçen doğru OX ekseni ile pozitif yönde 150 derece neymiş? 150 derecelik açı yaptığına göre A kaçtır? Şimdi OX ekseni ile pozitif yönde 150 derecelik açı yapıyorsa benim eğimim neye eşittir? Tanjant 150'ye. Hocam isim değiştirmesi için 180'den çıkartalım. Neye eşittir? Tanjant 30'a. Yalnız dikkat, işaret belirliyorsun, tamam mı? Anlatmıştık. İlk önce işaret belirliyorsun trigonometrik fonksiyonlarda. İkinci bölgede eksi tanjant 30'dur. Hemen tanjant 30'u hatırlayalım. Hocam burası 30, burası 60. 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı kök 3'tür. 90'ın karşısı 30'un 2 katıdır. Tanjant 30 nedir? Karşı bölü komşudur hocam. Eksi 1 bölü ne geldi? Kök 3. O zaman senin eğimin eksi 1 bölü kök 3'tür hocası diyoruz ve devam ediyoruz. <coughs> Zaten iki nokta vermiş mi? İki noktası belli olan doğrunun eğimini nasıl buluyorum? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. A'dan 3'ü çıkartacağım. Bölü eksi 2 eksi 1 yapacağım. A eksi 3 bölü eksi 2 eksi 1. Eşittir ne gelecek? Eksi 1 bölü kök 3 gelecek. Buradan ne geldi? A eksi 3 eşittir. Eksi 3 eşittir. Eksi 1 bölü kök 3 yap içler dışlar çarpımı. Artı 3 eşittir. Her tarafı kök 3. A eksi 3 mü? Her tarafı kök 3'e bölelim. Her tarafı kök 3'e bölelim. Her tarafı kök 3'e böldüm. Hocam 3 demek kök 3 çarpı kök 3 demek değil mi? Bunları götürürüm. Kök 3 kaldı. Kök 3 eşittir a eksi 3. Eksi 3'ü diğer tarafa atarsam a eşittir ne gelecek? 3 artı kök 3 gelmiş oldu gençlik. Var mı soru işareti? Ne yaptım? Açıyı biliyorum. O x ekseniyle pozitif yönlü yaptığı açı 150 derece. O zaman benim eğim tanjant 150'ye eşittir. Bu da eksi tanjant 30'a eşittir. Bölgesi önemli demiştim. Dikkat ediyoruz yine oraya. Sonra eksi tanjantın değerini bulduk dik üçgen çizip. Biliyorsan direkt yazabilirsin de. İki noktası belli. İki noktası belli ise bunun eğimi nasıl bulacağım? X'ler farkı bölü y'ler farkı yapıyorum hocam. Oradan direkt gelmiş oluyor. Sorunuz olsa gruptan atarsınız. Bakarız gençler. Evet. Bundan sonra neye geçeceğiz? Bu var. Sonra tamam. İki sorumuz daha var. Sonra birbirine dik olan, birbirine paralel olan doğrulara geçeceğiz. Hadi başlayalım.
Analitik düzlemde A 1, 5, K, K eksi 1, C'de 2, 3 noktaları doğrusal. Şimdi bu noktalar doğrusalmış. A burada, B burada, hadi C de burada olsun. Bunlar aynı doğru üzerinde değil mi? Bunlar aynı doğru üzerindeyse eğer eğimleri de birbirine eşittir. Eğimler birbirine eşitse hocam 2 nokta yani MAB eşittir MBC, o da eşittir MAC'dir. Şimdi A belli, C belli ya. Direkt AC'nin eğimini bul. Zaten bu iki doğrunun hem BC'nin hem de AB'nin eğimine eşit olacak. AC'nin eğimini bulalım. AC 2'ye 3, A da 1'e 5. İki noktası belli. O zaman ne yapıyorum? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Hocam yazalım. 3 eksi 5 bölü 2 eksi 1. Ne geldi? Eksi 2 bölü 1 eksi 2 geldi. Hocam BC'nin eğimi de eksi 2. AB'nin eğimi de eksi 2. Benden ne istiyor? B istiyor. İster BC değerini yaz, ister AB değerini yaz. Ben AB değerini yazacağım. İki nokta belli. Yine y'ler farkı bölü x'ler farkı yapacağım. Eksi 1 eksi 5 bölü k eksi 1 eşittir eksi 2 olacak. Burayı topladım. Eksi 6. Eksi 6 bölü k eksi 1 eşittir eksi 2. Sadeleştir. 3 geldi. O zaman k eksi 1 eşittir 3'tür. Eksi 1'i diğer tarafa atarsam ne geldi? K